Muhyiddin Arabi Kuddise Sirruhu Hazretlerinden fakirin biri bir ağaç dibinde gölgelenmekte olan Hazreti Ali radıyallahu anhu'ya gelir. İhtiyaçlarını arz eder. Çoluk çocuk sıkıntı içindeyim. Ne olur bana biraz yardımda bulunun der. Hazreti Ali radıyallahu anh hemen yerden bir avuç kum alır, üzerine okumaya başlar. Sonra da avucunu açar ki kum tanecikleri altın külçeleri haline gelmiş. Al der fakire, ihtiyacını karşıla. Fakirin gözleri yerlerinden fırlayacak gibi olur. Allah aşkına söyle ya emir el müminin, ne okudun da kum tanecikleri altın oluverdi der. Hazreti Ali radıyallahu anh anlatır. Kur'an-ı Kerim Fatiha suresinde gizlenmiştir. Ben de Kur'an-ı Kerim'i okudum, yani Fatiha suresini okudum bu kumlara. Bunu öğrenen fakir durur mu? O da bir avuç kum alır ve başlar okumaya. Okur, okur ama kumlarda bir değişiklik yoktur. Altın filan olmuyor. Aynen duruyor. Tekrar gelir ve İmam Ali kerremallahu vechü'ye hazretlerine ben de okudum ama bir şey değişmiyor. Kumlar altın olmuyor der. Emir Müminin Hazreti Ali radıyallahu anh boynunu büker ve mahcup bir eda ile cevap verir. Ne yapayım der. Dua aynı dua ama okuyan ağız aynı değildir. Dua tamam, lakin okuyanın ihlası ve teveccühü tamam değildir. İşte bütün mesele buradadır. Okuyanın ihlasında ve teveccühünde aynı dua, aynı iman, aynı ihlas ve aynı teveccühle okunacak ki aynı netice elde edebilsin. Yoksa kumu altın yapmak gibi bir iksire sahip olmak mümkün olmaz.